Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Tabii ki de bizim adetimiz olan, yani iyice bizim kavradığımız bir şey olan dın dırırın dın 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 Süper hayran Emz geldi arkadaşlar ve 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 milleti kesinlikle başlıktan görüp gelmediniz bu arada. Millete size süper hayran Emz alacağım diye hesabını isteyeceğim. Bakalım ne olacak. Tabi bunu kendi hesabımda yapmayacağım. Bu hesaptan çıkış yapıp başka bir hesapta yapacağım. O zaman hemen geçelim. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi daha inandırıcı olsun diye arkadaşlar farklı kulüplere katılacağım. Mesela oo, oha. Tam buna katılalım. Bakın kesinlikle kurgu değil, yemin ederim. Şimdi girdik. Girdik galiba değil mi? Tamam girdik. Kulübe katıldık. Buradan kimi trollesek? Ayşe diye bir, bir tane kişi. İnşallah kabul edersin Ayşe. Evet Ayşe trolledi bizi. Enes Batur var. Şimdi bir dakika abi, bu ne lan? on kişi var ama yani on kişinin de bu hepsi şey yapıyor, maç yapıyor. İnkılap. Bakıyorum bu değil oğlum. Bakıyorum bakıyorum. beş altı kişi olsa. Hah, mal oyun. Tamam buna girelim. Evet tekrardan bir klana giriş yaptık. Mezarcıya gir-, mezarcıya bir istek atalım. O sırada da Sosis Çopi. Ah evet. Mezarcı geldi. Bir dakika kayıtta değil mi? Merhaba yazalım. Oğlum. Adam küfür etti kaçtı lan. Ben anladım o küfürü de. Bakalım bu adam hesabını çaldım diye <laughs> ad koymuş. Davet aga. Hem hesap çalıyorsun hem reddediyorsun, oldu mu? Hadi be. Yes tamam. Şimdi diyelim arkadaşlar merhaba. Merhaba. Göre <laughs> görevlere neye bakıyorsun kanka? Cevap yazacaksın mı? Ah yazıyorum. Evet. Benim gerçek adım Celal. Oğlum gerçek adımı niye soruyorsun? Ve sana Pro. Tam pro. Oha pro'ya bak. Sana Bir dakika. Abi neden yavaş yazıyor? Ayran.
Lan Hasan sen misin? Oha bu kim lan? Oğlum adama bak lan. Oha Gale. Bu galiba bütün Brawl Pass'ları almış zengin biri. Evet. Bakıyorum ne yazmış. Lan ben Ege. Bir dakika bunu atabiliriz. Çünkü olaylar kısacak çünkü. İster misin yazayım? Duydu galiba gördü. İster misin? Hadi be oğlum. Pro bir git Allah'ını seviyorsan pro. Hesabı sakın verme ona. Ya Pro'yu atmak istiyorum gerçekten. Oğlum Pro neden böyle lan, bütün karakterlere baksana. Ya da Pro bak seni atıyorum kanka. Ee, abi ya. Olmadı bu. Abi, Pro geldi her şeyi bozdu arkadaşlar ya. Çombo gençler bakalım bu hangi klanmış. Bakalım. Vay vay hemşer Gale. Tamam bunu bir davet edelim. Bir dakika. Ee, gelmedi daha. Bir de şunu takip edelim. Bu reddetti. Winner. Winner direkt reddediyor baksana. Winner daha istek geliyor mu ekranına lan? Aha bir tane daha kişi aktif oldu hadi. Aha geldi. Böyle bir şey olamaz ya. Sohbet etmek ister misin nerede? O oğlum adam bize karakter gö- şey yapıyor lan, gösterisi yapıyor. Hani hesabına görüş. Oha iki tane efsanesi var. Sohbet. Neden oğlum? Ay senin. Aa Ümür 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 kim oğlum? Ümür. Bu trollenecek gibi. Hadi Ümür gel bakalım. Ümür nasıl reddediyorsun abi?
Onun adamlara bak, on yedi kişi aktif. Tamam. Tamam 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 geldim. Geldim geldim. Oğlum bunlar ne lan? Tamam. Ee, fıstığı fıstık bir dakika, Sandy Cross Park. Aynen geldi, yes ve tamam. Şimdi diyelim ki e, bir dakika abi. Allah ne nasıl yazıyorum lan ben? Süper hayır hayran. Bak sen geliyorsun olay, iki kişi geldi mi olay şey yapıyor. Ayran. Em ter misin? Tamam. Yazdı, bakalım ne diyecek arkadaşlar. Karakterlerine bakalım biz de sırada. Oğlum bu da her şeyi yeni çıkarmış. Oha, Frank çıkarmış adam. Vay anasını. Evet bakalım yazıyor arkadaşlar. Frankfurt bin kupayım ama ben. Aa bir dakika bin olsun. Ben de e, var alırım. Arkadaşlar bu arada kesinlikle hesapları almıyoruz. Yani troll amaçlı, mizah amaçlı yapıyoruz bunları. Ciddiye almayın. Bakalım ne diyecek. Olsun, ben de hile var alırım. Video tam yedi dakika. Aga. Ne diyecek çok merak ediyorum. Cevap yazacak mı? Cevap yazacaksın mı kanka? Cevap yok mu aga? Rastgele davet ettim bu arada. Abi gelmiyor adam. Gitti ya. Neyse biz de çıkalım. O da davet reddedildi. Neyse arkadaşlar bugünlük benden bu kadar olsun. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.